Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Ay. Bir gün hastaydım. O yüzden video çekemedik. Atamadık da. Panzer Hanım'ın zaten pek bir şey kalmadı. Yani bayağı doğuma az kaldı. Ayın bugün 4'ü mü? Aynen 4'ü. Ayın 15 ile 20'si arası o sıralar doğurması lazım. Hesaplarıma göre. Ya aksilik olmazsa. Ya en uzun 25 yıl bulabilir doğumu. 70 günü dayadın mı? Şimdi biz üretici miyiz? Değiliz. Üretici demek iyi köpekler getirip erkek dişiyi eşlemek demek. Ya Cesur. Canlısın hakikaten ha. Tam dayaklıksın. <coughs> Üretici demek iyi erkek ve dişiyi getirip eşlemek demek. Biz üretici değiliz. Biz sadece panzerin altından gelen iyi yavruları ihtiyaç olanlara veriyoruz. Belli bir şey karşılığında. Onun dışında elimde kalsa da kalmıyor zaten de. O yüzden yani ben pek şey değilim bu konuda. Panzeri yavruları elimde kalacak diye pek bir korkum yok. Ama çoğu üreticinin yaptığı hatalardan biri dişi köpek doğurduğunda böyle beklentinin çok altında verdiği yavrular olduğu için isyan ediyorlar. Aslında yanlış bu. O köpek hiç doğurmayabilir. Doğursa bile illa senin o beklentini karşılamayabilir. Ya çoğu üretici bu hatayı yapıyor. Kimi köpek doğuruyor 10 tane dişi, altında bir tane erkek oluyor. <coughs> O zaman da üretici diyor. Yani üretici isyan ediyor. O olmaması lazım bir şey. Çünkü diş köpeği kötü olduğu için. Diş köpeği kötü olduğu için yavrular dişi olduğundan elinde kalmasından korkuyor yavrularının. Çünkü diş köpeği iyi olsa yavruların elinde kalma imkanı olmayacak. Ama işte diş köpeği o kadar iyi olmadığından sertlik anlamında davara kurtu gidiyor ama sertlik anlamında diş köpeği sert olmadığı için altından gelen yavruların çoğu dişi. <coughs> Tabi onlar da damar olarak anneyi çekecekler. Altından gelen bir iki erkek. Onlar belki anca babayı çeker. Onlar sayı olarak zaten erkek sayısı az. Dişi sayısı daha fazla olduğundan. Yani üreticiyseniz asla altından gelen köpeğin doğurduğu yavrulara şey etmemeniz lazım. İsyan etmemeniz lazım. Bir dakika. Bak hem kurt gibi böyle sesi uzatarak uluyor hem de havlıyor. Ne değişik bir şey lan bu. Ne manyak bir şey bu. Kim bu kızım? Kıs kıs kıs. Kim bu kızım? Yani biz üretici değiliz ama üretici olmasak bile panzeri çok beğenenler var. Yani adamlar haklı tabi. Panzer alım beğenilmeyecek gibi değil. Yapma. Yani adamlar panzeri sert ki ondan panzerin altından gelenleri sert olacaklarını biliyorlar ama şimdi bir dişi köpeğiniz çok pısırık, ürkekse onun altından gelen dişi yavrusu da tabi haliyle, özellikle dişi yavru sayısı daha fazlaysa erkekten, 9 tane dişi ise 1-2 tane erkekse o zaman beklentiniz çok düşük olur yani dişilerden sertlik gelme anlamında. Ya köpeği üretmeyeceğiniz dişiyi, ürkek olan dişiyi ya da kısırlaştıracaksınız. İki seçenekten biri. Ya bu altından dişi erkek dişi yavru sayısının daha çok gelmesinin dişinin yaş itibariyle daha büyük, erkeğin yaş itibariyle daha genç veya erkeğin yaşı itibariyle biraz dişiden büyük olması, dişinin erkekten yaş itibariyle biraz daha genç olması, bu onunla da alakalı değil pek. Erkek mi dişi, erkek veya dişi şeyini belirleyen erkektir genelde. Yavru sayısını erkek mi dişi, erkek ve dişi yavruları belirleyen genelde babadır yani. Hem sayı olarak hem cinsiyet olarak. Cinsiyeti baba belirler genelde. Tabi bunda annenin de katkısı var. Paşanın yaşı 4 falan var gari. Panzer'in yaşı 7. Arada 3 yaş var. Altından yani erkek yavru da gelir, dişi yavru da gelir ama ben ne erkek ne dişi de doğan yavrularda hiçbir kuşkum yok. Çünkü elimde kalmayacaklarından eminim zaten. Hiçbir şekilde elimde kalmayacak o yavrular. Ona çok eminim. Çünkü isteyeni zaten çok yavruları. Erkeği de çok, dişi isteyen de çok. Dişiyi genelde ya üretici de alıyor zaten ya da hayvanları götürmek isteyenler alıyor. Ama şimdi çoğu üreticiye baktığınızda adam altından bir dünya dişi yavru getiren bir köpeği isyan ediyor yani. Aslında yapmaması gerek. Bu en büyük hatalardan biri çünkü. Bu en büyük hatalardan biri çünkü zaten. Çünkü dişi köpeği sert olmadığını bildiği için kendi de onu bile bile üretiyor. Yavrular da yavruların geni de %70, %80 anne damarına çekiyor genelde dişi de. Erkekler de anne damarını çekiyor. Şey olarak, sertlik olarak. Yani babayı sertlik anlamında babayı çekenler de oluyor ama o %30, %40'ı biraz öyle. Geri kalanlar %60, %70'i annenin sertliğini alıyor genelde. Anne nasılsa yani sertse sertliği alıyor. Veya ürkekse ürkekliğini alıyor.
Ya o köpeklerin de öyle olması nedeni 5-6 aylıktan itibaren bir büyük köpekten darbe aldıkları için artık o şeyi unutmuyorlar. Yani o ürkeklerini hiçbir zaman atamıyorlar. O dişi köpekler. 5-6 aylıkken büyük bir yaşında, 1,5 yaşında bir dişi köpek başka bir dişi köpek tarafından boğuldukları zaman, hem de çok kötü boğuldukları zaman artık yani damarı bırak, artık tamamen ruhunu yaşıyor onun o ürkekliği. Sırf ruhuna ve damarını, yani damarında olmasa bile artık onda bir ürkeklik oluyor ve onu da hep yavrulara aktarıyor ve altından gelen yavrular da hep istenilen performansı vermiyor. Yani kesinlikle vermiyor. O yüzden o tür dişi köpekleri pek üretmeye bakmayacaksınız. Hep çünkü anne çok önemli. Anne çok önemli üretimde. Annenin sertliği çok iyi olacak. Korkusuz. Gözü kara her şeyi gidecek. <coughs> Yani bir şey gördün, özellikle yabanda tereddüt etmeyecek. Hinci bakıyorsun öyle değil. Üretici bu işin üretimini yapanlar öyle değil belki. Ama bu işin çok iyi yapanlar da var. Adamlar mesela benim çok iyi takip ettiğim iki tane abi var. Bunlar bu işin piri olmuş. Adamların elinde yavru erkeği bırak dişi dahi alanlar oluyor adamların elinden. Erkek dişi her türlü veriyor adamlar. Belli bir şey karşılığında, ücret karşılığında. Çünkü adamların köpekleri iyi zaten. Dişisi ayrı sert, erkeği ayrı sert. Tabi haliyle yavruları talep çok oluyor. Hatta yetişemedikleri dahi oluyor bu üretim işinde. Bu üretim işinde adamları yetişemediği yerler dahi oluyor. Çünkü ana sert, baba sert. Altından gelen erkek veya dişi olsun adamlar her türlü alıyor. Yani şimdi bu üretim işinde ürkek bir dişinin altına gelen yavruları kimse almaz. Hakikaten almaz yani. Çünkü ürkek dişinin altından gelen dişi yavru da ürkektir. Adamlar sert köpek istiyor. Konunun yani yok davarı iyi gidiyor, yok kurdu iyi gidiyor. Onunla davarı kurdu iyi gitsin olacak. Köpekte sertlik yok ki. Davarı gitsin olacak, kurdu gitsin olacak. <coughs> Anca sürüsünün yanına başka bir köpek geldiğinde biraz cesaret oluyor. Onun dışında başka yerde gördüğü köpekler hep dişi ürkek davranıyor.
Yani kurda yabana iyi gittikten gitsin ne olacak? Dişi de sertlik yok ki. Hiç sert değil. Dişi hiç sert değil yani. Dişi de sertlik yok. Bir dişi de yabana iyi gitme kadar dişi sert de olacak. Yani sert dişiden sert yavrular gelir. O yüzden yani dişi çok önemli. İnsanlarımızın en büyük yaptığı hatalardan biri erkeğe çok dikkat ediyorlar. Halbuki yanlış. Dişi köpek erkekten daha önemli. Yavrular çünkü genelde anne belirliyor yavruların şeyini, sertliklerini. Yavrular annelerinin sertliklerini alıyorlar genelde. Anne sertse yavrular da sert. Baba sertse zaten hiç sıkıntı yok. Altına ince Panzer Hanım doğursun. Göreceğiz bakalım. Yavrular nasıl çıkacak. Evet, ben biraz da susayım. Sonra videoyu bitireceğim. Biraz da Panzer Hanım'ı izleyelim. Kış kış kış. Gel kuzum. Kış kış. Kış kış kış. Kış kış kış. Buna baksana bir. Aslan gibi kükrüyor. Aslan Panzer. Aslan kızım benim. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Küçük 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 küçük.